Sevgili dinleyenler, Malatya Turgut Özal Üniversitesi Arı ve Arı Ürünleri Geliştirme Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından %100 doğal çiçek balı üretimi yapıldı. Biz de detayları konuşacağız. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'la birlikteyiz. Sayın Karabulut, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı günler diliyorum Aslı Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yani süreç, eğitim öğretim başlama sürecinde arı ve arı ürünlerinin merkezinin antioksidan olması açısından, bu süreçte immün sistemi geliştirmesi açısından önemli olduğundan dikkatinizi çektiği için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Evet.
Detayları dinleyicilerimize aktaracağız. Dilerseniz öncelikle Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nin arıcılık alanında yapmış olduğu çalışmalardan biraz söz edelim.
Tabii. Tabii ki. Şimdi öncelikle Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Malatya'da ikinci üniversite olarak kuruldu.
Hı hı.
Dönem dönem TRT GAP'ın ve birçok programda üniversitemizin tanıtımlarını yaptık ve maşallah doluluk oranları da oldukça yüksek, tercih oranları da.
Evet.
Hani Turgut Özal'ın merhum ismini taşıması anlamında da sevgi ve çok büyük bir tabii Covid sürecinde gelemeyen öğrencilerimiz açısından da önemli bir aşamadayız. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Tıp fakültemiz kuruldu.
İnşallah.
Bu bünyede de GETAT merkezimiz vardı. GETAT'la ilgili de yine arı ve arı ürün geliştirme merkezimiz. Bu tür merkezler birbirleriyle korele halde çalışmakta.
Evet.
Şöyle ki Arı ve Arı Ürünleri Geliştirme Merkezi, Uygulama ve Araştırma Merkezi aynı zamanda.
Hı hı.
Beydağ mesela Uluköy mevkiinde konaklatılan 40 koloni merkezi Kafkas arılardan bölge florasında yer alan ve doğal olarak yayılış gösteren keven, sığır kuyruğu, hardal otu, karanfil, ballıbaba, dağ yoncası, dağ korunga, kekik gibi bitkilerden nektar ve polen toplanarak yaklaşık 400 bin kilo bal hasadı gerçekleştirdi. Yani üniversiteler sadece eğitim öğretim vermek dışında bir de sosyal ve topluma katkı anlamında da birikimlerini katkıya dönüştürmek durumunda oluyorlar.
Tabii ki.
Yeni nesil üniversite diyoruz buna da.
Tabii ki.
Biz de bu anlamda Ziraat Fakültesi öğretim üyelerimizle ciddi bir akademik donanımlı ekibiyle birlikte çalışmalarına devam ediyor. Ve şu anda TÜBİTAK yine işbirliğiyle yapılmış olan apiterapik değeri olan mesela fermente polen, Malatya Turgut Özal Üniversitesi Bilimsel Araştırma Fonu'ndan da yine desteklenerek çalışmalarını yaptı. Bir diğer çok önemli çalışma, bilindiği üzere yine Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklanmış olan Kenevirin yetiştirildiği 7 şehirden biriyiz ve bu anlamda da üniversitemizde kenevirle ilgili yapılan çalışmalarda hem kayısı anlamında hem de polen anlamında çok önemli bir projeye ev sahipliği yaptık.
Hı hı.
Şöyle ki kenevir propolisinin karakterizasyonu ile tespit edilerek burada özellikle hem farmakolojide kullanılabilme çalışmalarına katkı sağlamış oldu, hem de kenevir bitkisinin bal arısı paraziti olan varroa ile mücadele etkinliği araştırılmak üzere çalışmalarımız devam etmekte ve varroa ciddi anlamda yine mücadelede kimyasal ilaçlar yerine kenevirin etkinliği ortaya konuluyor burada da.
Hı hı.
Bu anlamda da yine bal üretiminin yapıldığı çalışmaların hepsinde de özellikle ilaç kalıntıları, gıda güvenliği ve insan sağlığı bakımından biliyorsunuz ki oldukça önemli bir sorun haline gelmiştir. Her ne kadar bir takım işte organik asitler, esansiyel yağlar ekolojik arıcılıkta varroa mücadelesinde kullanılabilir olsa da bu uygulamalarında bazı zorlukları bulunmakta.
Evet.
İşte organik asitlerin kullanılmasında hem kullanıcının dikkati hem de kullanım zamanı ve iklim koşulları önemli rol oynamaktadır. Yine de çeşitli araştırıcılarca bizim de araştırmacılarımızla yapmış olduğumuz çalışmada da olumlu sonuçlar alındı. Geleneksel arıcılıkta kullanılan bu varroa karşıtı diğer bir bitki de az önce söylediğim üzere kenevir. Bu anlamda da yapılan literatür ve bilimsel uluslararası araştırmalarda da bunu ilk defa bizim ekibimizin çalıştığında gözlemlemiş olduk.
Hı hı.
Ve bu kenevir yani kanabis türevi bitkisi farmakolojik açıdan oldukça önemli ve bununla ilgili yapılan her türlü çalışma özellikle tıbbi açıdan önemli olan kenevirden elde edilen propolislerin ve kenevir bitki ekstraktının antioksidan ve klinik açıdan önemli enzimleri inhibe özellikleri de tespit edildi. Bu ne için önemli? Bildiğiniz üzere kanser ve şu an başımızın çok büyük sıkıntısı olan dünyayı sarsan COVID-19 sürecinde özellikle immün sistemi yani bağışıklık sistemini güçlendirmesi anlamında oldukça önemli bir yere sahip sağlık açısından da.
Evet.
Çünkü gerçekten evet aşılarımızı oluyoruz, süreç içerisinde kendimizi koruyacak şekilde öğrencilerimiz gelmeden yurtlarda kalacaklar. Bu tür tavsiyelerde bulunuyoruz. Ama bunun yanında beslenme açısından da özellikle sağlık açısından da faydalı bir ürüne dönüştürdüğümüz tamamen bilimsel araştırmalarla, bilimsel yayınlarla desteklenerek uluslararası olarak da yapılan çalışmaları üniversitemizin bu gibi işte arı ve arı ürün geliştirme merkezimiz, araştırma ve uygulama merkezimizde değişik bölgelerde sadece işte az önce bahsettiğim Beydağ'ın dağlarından diğer taraftan işte Pütürge'de, Hekimhan'da, Akçadağ'da birçok ilçede de yine devam eden çalışmalar mevcut. Yani bölgeye, ülkeye, uluslararası arenada da her türlü yapmış olduğumuz çalışmaları sunma anlamında da ekibimiz araştırma alanında da çalışmalara devam ediyor.
Evet.
En önemli özelliği de probiyotik olması bu polenlerin. Yani vücudu özellikle dışarıdan gelen her türlü zararlıya, bu virüs olur, bakteri olur, her türlü işte kanser olur, her türlü zararlıya karşı vücudu koruyucu olması.
Evet.
Bunların dozları önemli. Bununla ilgili de değişik hastalıklarda yine hem önleyici amaçlı hem de tedavi amaçlı kullanılacak gerek deri hastalıkları olsun, gerekse mide gastrointestinal sistem olsun ve hatta alerjik reaksiyonlarda bile kullanılabilecek polen ürünlerini de geliştirdik. Bununla ilgili çalışmalarımızda mesela polenden arı ekmeği oluşturarak yine benzer çalışmalara devam ediyor ekibimiz.
Evet.
Ben ekibime başta bu çalışmaları yapan ve benimle birlikte çalışan ekibime, sizlere de konuk ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Dinleyicilerimize de bol, sağlıklı ve bu tür ürünleri asla hani şöyle düşünmemek lazım. İşte ben diyetteyim, bal yemem, işte pekmez yemem.
Evet.
Bunların eğer doğal olduğuna eminseniz, özellikle bizim gibi üniversitelerin yapmış olduğu bilimsel çalışmalarla yapılan ürünlerin her birinin özellikle bilimsel sertifikaları ve çalışmaları, uluslararası akreditasyonları da mevcut olduğu için biz bu konuda da her türlü katkıyı sunmaya hazır olduğumuzu, bu konuda destek isteyen çiftçilerimize eğitim veren yine ekiplerimiz, Ziraat Fakültesi öğretim üyelerimiz, yine Tarım İl Müdürlüğümüzde yapılan ortak çalışmalarda da destek vermeye devam etmekteyiz.
Olanını. Eğitimler devam ediyor mu peki? Arı yetiştiriciliği yapanlara bu konuyla ilgili eğitimler devam ediyor mu?
Evet. Bununla ilgili çağrılar açıyoruz. Bu konuda başvurular açıldığı andan itibaren sadece arı ürünleri değil, tüm GETAS mesela önümüzdeki günlerde Türkiye'de ilk bizde şu an Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış akupunktur eğitimlerini uluslararası vereceğiz.
Hı hı.
Ve şimdiden Türkiye'nin dört bir yanından, dünyanın dört bir yanından ciddi anlamda da hem kursiyer olmak isteyen hem bunların eğitimlerini almak isteyen insanlar sıraya girmiş durumda maşallah diyelim.
Çok güzel.
Çünkü bunlar sadece şöyle söyleyelim, enerji çok önemli ve bunu da yapabilecek ekip çok önemli ve tabii sizlerin desteği, bunları anlatabilmek, sunmak ve öğrencilerimize bunu sevdirebilmek.
Evet. Tabii ki.
Öğrencilerimiz bulunduğu yerde çalışanlarımızla, ekibimizle birlikte, çünkü gerçekten bu yansıyor da, yani anket sonuçlarına da yansıyor.
Tabii ki.
Yaptığımız çalışmaları topluma, kamuoyuna, işte bilimsel anlamda yapılan her türlü ürünü sağlığa dönüştürecek şekilde çalışmalara devam ediyoruz.
Ayrıca bir antiparantez bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Özellikle bu tür bilimsel çalışmalarda gerek uluslararası boyutta zaman zaman ülkemizin milli ve yerli ürün üretilmesi konusunda destek olunması hususunda geçmişte birçok sıkıntılar yaşanmasına rağmen bugün hem gerek Sağlık Bakanlığı hem Cumhurbaşkanlığımız nezdinde her türlü desteği veren tabii ki özellikle GESAT ürünlerinin tanıtımında ve kabul görürlüğünde çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Hı hı.
Bu çalışmaları yapmak için bu destekleri, yani bilimin sağlıkla buluşması ve bunun ürüne dönüştürmesi, sofraya gelebilmesi ancak ekip ruhuyla oluyor.
Tabii. Mutlaka.
Gerek aşı çalışması olsun, gerek kit çalışması olsun, gerek bilimsel beslenme ürünlerinin üretilmesi olsun. Bunların hepsi gerek Malatya Turgut Özal Üniversitesi, gerekse yeni Sağlık Bakanlığı afiliye olduğumuz Eğitim Araştırma Hastanesi tarafından da ekiplerimizde, araştırma öğretim üyelerimiz tarafından çalışmalarına devam etmektedir. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim biz sizi hemen bırakmayalım. Son olarak bu çiçek %100 çiçek balı üretiminin dışında merkezin bundan sonraki hedefleri var mı?
Tabii. Evet.
Ve bu konuyla ilgili yeni çalışmalar, yeni projeler, bekleyen projeler varsa onları da kısaca dinleyicilerimize aktarmanızı rica edelim.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi çok teşekkür ediyorum. Ben özellikle az önce bahsettiğim birçok projede işte kenevir olsun, kayısı olsun, işte diğer taraftan bölgede yetişen her türlü meyve çiçekli bitkilerin de bizim Malatya'mızın özellikle endemik açıdan toprağının, ikliminin Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu aynı şekilde ikliminin elverişli olması sebebiyle bu tür ürünleri geliştirmeye oldukça altyapıya sahibiz.
Tabii. Hı hı.
Bu yüzden de her türlü az önce söylediğim gibi mesela polenlerin laboratuvar şartlarında fermente edilerek arı ekmeğini yerine kullanılabilir mi çalışmasını mesela yaptı arkadaşlarımız ve bunlar da uluslararası kongrelerde de sunulup makaleleri yayınlandı.
Evet.
Yine TÜBİTAK hızlı desteğiyle az önce bahsettiğim kenevir propolisi karakterizasyonu yapıldı. Yine kayısıyla ilgili bir çalışma yapıldı. Kenevir ürünlerinden elde edilen işte kayısıyla entegre edilerek işte biliyorsunuz daha önce de anlattığım kayısı çekirdeği projemiz var.
Evet.
Onunla entegre edilen bir proje gelecekte yine anlatacağız.
Evet.
Bununla ilgili bir ürünümüz, yani kayısı çekirdeği ekstraktıyla arı ürünleri propolisinin antioksidan, mesela vitiligo'da kullanılabilen, işte deri hastalıklarında kullanılabilen veya işte kansızlıkta, işte ne bileyim demir yetersizliğinde kullanılabilen birçok ürün geliştirdik.
Hı hı.
Bunların da bu merkez üzerinden de gerek kamuoyuna sunumunu, gerek isteyen herkese ulaşabilirliğini sağlayacak projelerimiz, tanıtımlarımız, gerek ulusal, gerek uluslararası kongrelerdeki sunumlarımız devam ediyor. Ve en önemli hedefimiz bu projelere yeni gelen araştırma görevlilerimiz, Öğrencilerimiz dört gözle bekliyoruz.
Evet.
Gelecekler önümüzdeki haftaya.
İnşallah.
Tıp Fakültesi geliyor. Sonraki süreçte de işte 6 Ekim dedik, 11 Ekim dedik, öğrencilerimiz gelecek dedik. Ama inşallah bu Covid süreci izin verir ve bu süreç içerisinde de propolis gibi ürünlerin süreç içerisinde hani birkaç makalede, uluslararası yapılmış çalışmada sitokin dediğimiz vücudun savunma sistemini hızlı arttırması yönünde COVID'de kullanılırken de hani bazı hekimlerimiz dikkatli olunması gerektiğini de öneriyor.
İnşallah.
Ama bununla ilgili dozlama çalışması alınması gerektiğinin miktarının da yine doktorumuza danışarak kullanılmasını da öneriyoruz. Ama bu bal sabahları kahvaltıda rahatlıkla yenilebilecek şekilde üretildi.
Evet.
Ve alerjik reaksiyonu olanlar için de yine benzer şekilde gerekli önlemler alınarak kullanılabileceğini ve hatta eğer içerisinde şekerin glukoz olarak da değil de başka şeker, işte fruktozdur, başka biyokimyacı olduğum için şimdi o konulara girersek çok uzayacak.
Hı hı. <laughs> Çok uzar, evet.
<laughs> Onun üzerinden olmayacak şekilde, zarar vermeyecek, evet, vermeyecek şekilde mümkün olduğunca bilimsel çalışmalara devam ediyoruz.
Kısaca geçelim peki. Hı hı. Evet.
Çünkü üniversitemiz özellikle bu tür sosyal ve topluma katkı oluşturabilecek her türlü çalışmaya ev sahipliği yapmaya, az önce söylediğim gibi gerek ulusal arena olsun, gerek online çok eğitim verdik. Bizim hani kendi sistemimiz üzerinden eğitimlerimizi ilk kurulduğumuz 3. ayımızda vermeye başladık. Bölgeye, Güneydoğu, Doğu Anadolu ve Ankara'da tıbbi ürün temsilciliği ve bitkisel ürün temsilciliklerini yapabilecek eğitimleri veren bir uzaktan eğitim sistemimiz var ki kurulduğumuz günden beri yüzlerce belki binlerce bu konuda eğitimler vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Ve bu anlamda da öğrencilerimize de uzaktan eğitim sisteminde bu tür eğitimlere katılabileceklerini, mezun olmadan her türlü sertifikalarını, eğitimlerini almış olarak, çünkü biliyorsunuz ki öğrenciler mezun olduktan sonra en büyük sıkıntıları işte biz ne yapacağız? Özellikle Ziraat Fakültesi.
Evet. Evet.
Eğer donanımlarını buradan dinleyen genç arkadaşlarımıza da söyleyeyim. Bu tür işte polendir, bilimsel çalışmalardır, kayısı gibi bulunduğumuz yörenin işte her türlü çalışmalarını bilimsel anlamda çalışmış arkadaşların da ekibe dahil edilerek açık havada, özellikle Covid sürecinde böyle bir güzelliği var. Tarlada, arazide çalışabilecekleri her türlü araştırma ve çalışma imkanı da sunacağız onlara. İnşallah süreç içerisinde de sizlerle güzel gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum yer verdiğiniz için.
Peki efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Yeni projelerde, yeni çalışmalarda tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Saygılarımı sizlere sunuyorum.
Hoşça kalın. Saygı bizden.
Hayırlı günler, hayırlı okullar olsun gençlere.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
İnşallah efendim.